Berlin Belediye Başkanı'yla üç gün dolaştığımızda çok rahatlıkla her vatandaşın belediye başkanına ya da belediye başkanı ekiplerine ulaşma imkanı var. Böyle ulaşılmaz bir belediye başkanı profili dünyanın hiçbir yerinde yok. Sadece Türkiye'de var. Mesela. Şimdi ya kardeşim, hani bana en dar günde lazımsın. Ne bileyim işte e, sıkıntısı vardır, sorunu vardır, sana ulaşacak. Sen seçilmiş, görev almış bir insan. Ama siz telefonlarınızı kapatırsanız, insanlara tepeden bakarsanız, konforlu bir alanın içinde kendinizi çekerseniz, kusura bakmayın. O zaman bu seçmen bunun gereğini yapar. Onun milliyetçisine, sağcısına, solcusuna bakmaksızın yapar bunu. Bunun çok örnekleri var. Bunun örneğin bir tanesi de seksen dokuzdur. Ama gelen örnek ama. Yani gelen de evet kardeşim ben geldim ama bende önceki belediye başkanları hangi eksiklikleri, hangi kusurları, hangi haltı işlemiş ki bu seçmen bana oy verdi? Hayır. O da dönüyor, benim başarımdır diyor. Türkiye'de klasiktir bu. Hayır kardeşim, senin de başarın değil, öbürünün de başarısızlığı değil. Sizin seçmeni iyi anlamanız. Şunu çok net olarak söyleyebilirim. Ben uzun süre AGİT üyesiydim. Dünyanın çeşitli ülkelerindeki bütün seçimleri izleyen, gözleyen bir insan. Şuna emin olun, dünyanın en politize seçmeni Türk seçmeni. üç yüz altmış beş gün siyasetin konuşulduğu dünyada hiçbir ülke yok. Yani bugün, yarın gerek ben, gerek Sayın Özal, gerek Sayın Turan, yarın herhangi bir taziye evine gidelim, daha ilk girer girmez siyaset konuşulur. Seçmenimiz çok bilinçli. Önümüzdeki süreçte de daha bilinçli bir hale gelecek çünkü yeni nesil de buna. Şimdi siyasi partilerin tutumlarını, davranışlarını kırk yıl, elli yıl önceki alışkanlıklarını çöpe atmak lazım. Şimdi mesela ben İstanbul'da uzun süre il başkanlığı yaptım. Her gittiğim yerde, örneğin A mahallesine gittiğimde iki saat önce bir AK Parti milletvekilinin ya da üç gün önce bir belediye başkanının gelip gittiğini duyardım. Teşkilatlar şunlar bunlar. Şu anda kimse yok.